Bizim kararlarımızı etkileyen iki temel faktör var. Acıdan kaçma, hazza yönelme duygusu. Her ne kadar bilinçli zihinle karar verdiğimizi söylesek de aslında duygularımızla hareket ederiz. Bizi diyete başlamaktan alıkoyan sevdiğimiz yiyeceklerden mahrum kalma duygusudur. Acı çekeceğimizi düşünür, erteleriz. İyi gitmeyen bir ilişkiyi bitirirsek daha da mutsuz olacağımızı düşünürüz. Zararlı bir alışkanlığı değiştirmek bize o alışkanlığı verdiği hazdan alıkoyacak diye korkarız. Reklamcılar da bu acı ve haz döngüsünü kullanırlar. Eğer ürünlerinizi kullanmazsanız mağduriyetleriniz, zorluklarınızdan bahsederler. Eğer ürünlerinizi satın alırsanız sizin daha mutlu, güzel hisler, duygular içine gireceğinizi söylerler. Biz de zihnimizde bu reklamları yapabiliriz. Değiştirmek istediğimiz davranışlara acı bağlayalım. Eğer bu davranışa devam edersem bana nelere mal oluyor? Uzun vadede neler kaybederim? Bedensel, zihinsel, ruhsal olarak maliyeti ne olur bana? Eğer bu davranışı değiştirirsem bana neler kazandırır? Kendimi nasıl hissederim? Hayatıma nasıl bir canlılık gelir? Nasıl daha mutlu olurum? Bu şekilde değiştirmek istediğimiz davranışları acı ve haz döngüsüyle dönüştürebiliriz.